Merhaba sevgili akrepler. Yaşamınızı ve ilişkilerinizi gözden geçirip bazı gizli konuları fark etmeniz mümkün. Bugün ufuklarınızı genişletmek isteyebilirsiniz. Çevrenizi daha farklı bir pencereden izlemeniz mümkün. Bu, etrafınızda görmeniz gereken yeni şeyler olabileceği için size fayda sağlayacaktır. Bugün 5 Ekim 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay son dördün fazında. Günün ilk saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Güneş'le kare, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Güçlü dönüşüm enerjileri duygusal baskı yaratabilir. Yeni ayda başlayan, dolunayda görünür hale gelen bazı kavramlar şimdi tamamlanma aşamasında. Duygu ve düşüncelerimiz arasında oluşabilecek çatışma gerilim yaratabilir. Kişisel güvenliğimiz, ailemiz, yuvamız ve vatanımızla ilgili konularda hassas ve tepkisel davranabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak ve 14.05'ten itibaren boşluğa girecek. Beklenmedik sürpriz kavramlar günlük planlarımızı değiştirebilir. Genel olarak huzursuz ve stresli hissedebileceğimiz için insan ilişkilerinde dengeli davranmaya çalışmalıyız.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz